Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce yaz başı, ilkbahar sonu gibi bir dönemde Strasbourg'a gitmiştim ve ayrıntılı bir Strasbourg gezisi videosu paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Bu videomda Noel döneminde Strasbourg'la ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Bir kısa bir Noel gezisi. Biz e, Almanya'dan Köln'de oturuyoruz. Strasbourg'a arabayla üç buçuk dört saat civarında gittik. Tam ikinci Noel günüydü. Perşembe günü, yani yirmi altı Aralık. Almanya'da her yerin kapalı olduğu, Weihnachtsmarktların yani Noel pazarlarının toplandığı, süslerin çoğunun bile kaldırıldığı, mağazaların, marketlerin kapandığı, adeta ölüm sessizliği olduğu bir dönem. Strasbourg turistik bir yer olduğu için Almanya kadar sessiz olmaz diye tahmin ettim ama yine de yirmi dört Aralık öncesindeki o Noel sürecindeki kalabalığın olmayacağını zannediyordum. Çünkü yirmi dört Aralık Hristiyanlar için kutsal akşam, Noel akşamı aileleriyle birlikte geçiriyorlar. Yine yirmi beş yirmi altı Aralık'ta birinci, ikinci Noel günü hediyeleşmeler, ailecek yemek yemeler gibi aile etkinlikleriyle geçiyor diye biliyordum. Strasbourg'da beklediğimden çok farklı bir atmosferle karşılaştım. Almanya'da demin de dediğim gibi ölüm sessizliği olan bir dönemde Strasbourg ışıl ışıl, cıvıl cıvıldı. Çok güzel. Bir yandan diyorum herkes bu dönemde mutlaka Strasbourg'a bir uğramalı. Bu kadar süslemeler, ışıltılar, bu kadar işte insan kalabalığı bir taraftan çok güzel. Bir taraftan da fazlasıyla kalabalıktı. Park yeri bulmak, restoranlarda sıra bulmak, bir şey yiyip içecekseniz bir yerde sıra beklemek, umumi tuvaletlerde sıralar, tuvaletler çok pis. Bir park yerine girene kadar bir saat falan bekledik mesela. İlk gittiğimiz akşam, e, şansımıza demek ki biraz daha az beklemiştik. Ertesi günü gündüz vakti daha tenha olacağını düşündük ama öğle saatlerinden itibaren çok kalabalıktı. Ama gerçekten hem gecesi hem gündüzü görülmeye değer, gitmeye değer. Tarihte ilk Noel pazarları bin iki yüzlü yıllarda Viyana'da, daha sonra Dresden Almanya'da ve yine ta Orta Çağlar'da Strasbourg'da açılmış. Tarihin üç önemli Noel merkezlerinden birisi. Hem tarihi hem de dini önemi var. Gotik mimarinin sembollerinden dev katedral Notre Dame'ın çevresi asırlardır, yaklaşık beş yüz yıldır Noel döneminde bu şekilde süsleniyor ve bu şekilde ziyaret ediliyor. Ben açıkçası Türkiye'deyken A V M'lere asılan yılbaşı süslerinden, Noel ağaçlarından çok da etkilenmezdim. Çok bana cazip gelmiyordu. Başkasına ait bir elbiseyi giymiş de biraz büyük gelmiş birisi gibi mesela. Biraz özenti, biraz da kapitalizme hizmet gibi geliyordu ama Avrupa'da gerçekten güzel. Strasbourg'da ya da Köln'de ya da Viyana'da yerinde görmek, o kültürün bizzat içinde görmek güzel. Nasıl İstanbul'a, Bursa'ya Ramazan yakışıyorsa Strasbourg'a, Köln'e de Noel yakışıyor.
Şimdi Strasbourg'a Noel döneminde gidecekler için çok önemli hayati bir tavsiye. Strasbourg merkezde konaklamayın. Ya Strasbourg çevresindeki Fransa'ya ait küçük kasabalar olabilir ya da Almanya tarafından gidiyorsanız, Almancanız da varsa Strasbourg'a yirmi dakika, yarım saat mesafelerde küçük tarihi kasabalar var. Hem çok şirin hem de uzak değil hem de çok çok ekonomik. Biz mesela, e, Almanya sınırlarında tarihi bir kasabadan bir gün kalaya yer bulduk. Strasbourg'da mümkün değil. Günler öncesinden dolmuş. Tek kişilik otel odasına bile üç yüz euro falan verecektik. Ama bu kaldığımız yere çok güzel bir tatil evi. üç kişi seksen dört euro verdik. Bu şekilde üç daireden oluşuyor ya da dört sanırım. Bir tanesi ev sahibinin de bildiğim kadarıyla. Hem böyle çok güzel, otantik, sessiz hem de çok münzevi değil. Çünkü bizden başka konaklayan kişiler de vardı. dört aile falan misafir edecek şekilde. Bahçesini bu şekilde süslemişler. Uzun süreli de kalınabilir ama biz sadece bir gece kaldık. Tam bir kış konsepti, kasabada harika, tarihi bir yer. Almanlar buna wellness bölümü diyor. Kişisel bakım yapılabilecek, masaj odasının olduğu, saunanın olduğu, banyo ve lavaboların olduğu bölüm. Çok güzel kış konseptleriyle de dekore etmişler. Küçük bir dairecik şeklinde. Tam bir kış tatili atmosferi. Böyle bir ev olacağını bilseydim birkaç günlüğüne daha uzatırdım. seksen dört euro böyle bir yer için çok çok cüzi. Gündüz Strasbourg'u gezdik, akşam da biraz dolaştık. Gece yatmaya Almanya'ya geri döndük. Dil sorunu yok, sistem sorunu yok, bir şey olursa ne yapacağız derdi yok. Ertesi gün kalktık, kahvaltımızı evimizde yaptık. Mutfağı, buzdolabı, fırını, her şeyi var. Sonra tekrar Strasbourg'a gezmeye gittik. Bunun gibi daha fazla gezi videosu istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yapabilirsiniz. Bir sonraki gezi videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.